Değerli velilerimiz, bildiğiniz üzere ilkokul eğitimi çok büyük önem arz etmektedir. Özellikle sınavlarda, Y K S sürecinde, L G S sürecinde ilkokuldaki temel eksikliklerimizi fark etmekteyiz. Okuduğunu anlama düzeyi özellikle ilkokul çağında oluşmaktadır. Sistemimize kayıt olan her öğrencinin yılda en az on iki kitap okuması ve okuduğu kitapları analiz etmesi beklenir. Sistemimizde eğitim koçluğu hizmeti de verilmektedir. Eğitim koçluğu sürecinde hem velilerimizle hem de öğrencilerimizle etkili bir iletişim kurulmakta. Yılda en az kırk sekiz saat online görüşme yapılmaktadır. Başarının sırrının yakın takipten geçtiği bilinciyle öğrencilere haftalık ders çalışma programları ve kişisel gelişim programları verilmektedir. Bu programlar eğitim koçları tarafından takip edilmektedir. Sistemimizde yılda on iki ayrı öğrenciyi tanıma ve yönlendirme testi yapılmaktadır. Sistemimizdeki tüm bu özelliklerin yanı sıra öğrencimize gösterdiğiniz ilgiyi sevgi ve işbirliğiyle başarıya dönüştürmek için biz hazırız. Hepinizi sistemimize bekliyoruz.